Hepinize merhaba canlarım. Bugün size merhaba Brawl Stars şaka şaka. Bugün size ne değişik oyunlar oynayacağız. Ee, neye girsek, neye girsek? Play Store'a girelim, oyun var mı? Bu neymiş lan? Evet, bunları şimdi indirdim. Başlamadan önce indirdim. Bakayım şuna. O birinci olmuş, onlara bakın. Nasıl birinci bu ya? Yürü git. Brawl Stars on. Popüler sistem bu mu? İkinci TikTok var. Wow! Ya nasıl yirmi altıya düştü bu? Bank otuz, otuz bir. Yemek sepeti yarında. Vampir köylü. Aslında Vampir köylü oynayabiliriz arkadaşlar. Ama benim orada da ses kullanmam lazım. Burada da ses kullanmam lazım. Şimdi ben yanlışlıkla burada büyükleri seçtim. Ben altı yedi yaşındayım. Ne olacak bilmiyorum. Ama o kadar büyük çıkmıyor. Yani şimdi ben Vampir köylüye konuştuğumda siz onları duyuyorsunuz ama o bayağı da param oluyor. Bugün katil olabilirim. Bakayım. Adam ben la ya dur çekil şuradan bir. Oha, yirmi tane mesaj gelmiş, tamam. E ben sesi açtım şu an sesi açtım. E burada da duyacaksınız. E orada da duy. Eğer şu an Vampir Köylü oynuyorsanız ve önüme çıktıysanız ve video göster istiyorsanız beni orada görebilirsiniz. Bu arada benim ikinci videoma, yani ikinci videoma YouTube'a bir girdim. Lan kırk bir be kırk kırk bir beğeni ne? kırk bir beğeni ne arkadaşlar? Siz adamsınız ya. Şu an Vampir Köylü oynuyorsanız ben de oynuyorum ve beni görebilirsiniz o videoyu istiyorsanız tabii ki. Neyse girelim. Ya ne oluyor? Oyna. Dur tekrar.
Arkadaşlar, video burada bitsin. Çünkü benim şarjım var. Biraz sonra çekerim. Bay bay. Ya reklam çekme.